Risk olgusu evrenseldir. Hastalık, kaza ve doğal afet riskleri her zaman gerçeğe dönüşmez. Ancak ortaya çıktığında krize dönüşen riskler, bunlara hazırlıksız yakalanan birey, kurum ve ülkeler nezdinde onarması güç, derin hasarlara yol açabilir. Ekonomik faaliyet girişimleri aynı zamanda sayısız riske göğüs germeyi de beraberinde getirir. Risk bilincine hakim olan ekonomi katılımcısı bunları yönetmeye çalışır. Kısaca risk yönetimi, önleyici tedbirler almaktan sigortalamaya, yani bir bedel karşılığında riskin diğer bir kuruma devrine kadar uzanır. Risk yönetimi, güçlü bir hazırlık ve doğru karar alma sürecinin vazgeçilmez unsurudur. Ancak sürekli maruz olunmasına karşın nadiren yönetilen ve alışıldık yöntemle sigortalanamayan bir ekonomik risk bulunur. Bu risk, fiyat riskidir. Türev piyasalar tam da bu noktada devreye girer. Gelecek piyasalar fiyat riskinden korunmak için icat edilmiştir. 1865 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago Ticaret Kurulu tarafından işleme açılan ilk future, yani gelecek sözleşmeleri, Amerikalı çiftçilere hasat dönemlerindeki aşırı fiyat dalgalanmalarına karşı bir savunma mekanizması sunmayı hedefler. Türev piyasalar tarafından sunulan geniş olanaklar buraların hemen spekülatörlerin önemli bir uğrak noktası olmalarına yol açsa da gelecek piyasaların esas hedefinin fiyat risklerine karşı bir korunma arayışı olduğu unutulmamalıdır. 2005 yılında ülkemizde hizmete açılan vadeli işlem ve opsiyon piyasaları, kurumsal ve bireysel yatırımcı için fiyat riskleri yönetimi konusunda avantajlı bir platform oluşturur. Peki bu risk yönetimi nasıl gerçekleşir? Hedge yapmak nedir? Başlamadan hemen hatırlatalım. Gelecek sözleşme örneğinden detaylandırdığımız korunma mantığı, türev piyasaların diğer bir kolunu oluşturan opsiyon işlemlerine de benzer şekilde uygulanabilir. Sayısız hedging, yani korunma yöntemi olmakla birlikte temel strateji, katılımcının spot piyasada var olan veya gelecekte oluşacak pozisyonları arasında denge kurma ilkesine dayanır. Bu, bir ürünün şu an veya gelecekte fiziki şekliyle alınırken eş zamanlı olarak, vadeli piyasadaysa aynı ürüne dayalı kontratlarının satılması ya da bunun tam tersiyle oluşur. Yani buradaki korunma, fiyat riskinin iki zıt pozisyon tertibi sayesinde sıfırlanmasıdır. Böylelikle iki farklı piyasada açılan pozisyonlar arasında fiziki bir bağ bulunmaz. Tek ilişki fiyat üzerinden kurulur. Fiziki ve gelecek piyasada yapılan eş zamanlı bu işlemlerle düşük sermaye ve küçük maliyetler karşılığında fiyat riskleri kontrol edilebilir hale gelir, fiyat dalgalanmalarının etkisi hafifler, fiyat riski ise daha düşük olan baz riskiyle sınırlanır. Evet, VİOP'la temel korunma stratejisi aynı ürün cinsinde farklı piyasalarda eş zamanlı zıt iki pozisyon tutmak üzerine kuruludur. Gelecek piyasalar, kurumsal yatırımcı kadar bireysel yatırımcıya da hitap eder. Tarım, sanayi ve hizmet faaliyeti gösteren kurumlar kadar bireysel yatırımcılar da VİOP'ta hisse senedi, kur ve ürün fiyatını sabitleyerek ani fiyat dalgalanmalarına karşı korunabilirler. Kur, ham madde, fiyat risklerini sınırlayan girişimler böylece daha uzun vadeli program ve projeksiyonlar yapar ve esas faaliyetlerine odaklanırlar. Üstelik VİOP'taki kaldıraç uygulaması, sağladığı likidite imkanıyla çok daha etkin bir öz kaynak kullanımı yaratır.
Şimdi korunma stratejisini birkaç somut örnekle inceleyelim. Türk lirasının değer kaybına karşı VİOP'ta uzun pozisyon yani long hedge ile korunan bireysel yatırımcı örneğine bakalım. Türk lirası varlığını dolar yükselişine karşı korumak isteyen bireysel yatırımcılar genelde varlıklarının büyük bölümüyle fiziki dolar satın alırlar. Halbuki VİOP'u kullananlar burada uygulanan kaldıraçla varlıklarının yalnızca %10 ila %15'ini kullanarak alınan dolar Türk lirası sözleşmesi uzun pozisyonu sayesinde fonların tamamını doların yükselişine karşı korumaya alır. Aynı zamanda varlıklarının %85 ila 90'ına hala sahiptir ve bunu farklı şekillerde değerlendirebilir. Bu durum VİOP kullanıcısına büyük bir likidite fırsatı tanımaktadır. VİOP kısa pozisyonla korunma, short hedge ihracatçı örneği. Maliyetini üretim öncesi belirleyerek fiyat teklifi veren ve ürün bedelini teslimattan 3 ay sonra tahsil eden bir ihracatçının riski, Türk lirasının değerlenmesi ya da dövizin değer kaybetmesidir. Bu örnekte maruz kalınan kur riskinin sınırlanması, VİOP'ta 3 ay vadeli Euro Türk lirası ya da Dolar Türk lirası kontratında açılan kısa pozisyonla gerçekleşir. Borsa yatırımcısı örneği. Uzun dönemli olarak hisse senedine yatırım yapmak isteyen bir borsa yatırımcısı, BIST endeks kontratları ya da ilgili hissenin pay senedinde aldığı uzun ya da kısa pozisyonlar yardımıyla piyasa risklerinden tamamen ya da kısmen korunabilir. Her ekonomik girişim çeşitli riskler barındırır ve bunlardan biri de fiyat riskidir. Ancak bireysel ya da kurumsal yatırımcılar çoğu zaman fiyat risklerini bilinçsizce üstlenip bunları yönetmez. Fiyat riski yönetimi, sağlıklı girişimin uzun vadeli sürdürülebilirliği için vazgeçilmez olduğundan sizleri gelecek piyasalarda fiyat riski yönetimi konusunda daha fazla bilgilenmeye davet ediyoruz.